İki.
Lider bana bak.
Ha, baktım sana.
Bana bak. Biz şimdi kalkıp küfür ederken adamın şahsına söyleriz yani. Gerek yok diğer taraflara küfür etmeye.
He. Ben ana bacı küfrüsüne çok karşıyım. Bak ana bacı küfrüne ben çok karşıyım. Herkes kendi namusuna yaşar burada.
Ya biz de karşıyız. Bizim zaten ana bacı, herkesin annesi bacısı var. Biz anamızı bacımızı sokakta mı bulduk?
Heh. Heh.
Emre beni çıkartalım.
O anasını bacısını sövme, eğer o seven kimse anasını demek ki bacısını da yerde bulmuştur.
Gel.
Aynen öyle. Ben, şimdi ben lider sana bir şey diyeyim mi?
Söyle.
Ben o Zinar'dan, Keleş'ten sıkıntı isteyeyim. Bana sıkıntı versinler.
Tamam, sıkıntıyı öğreten bu Emre çıksın, o zaman çağıralım onları, sıkıntıyı görelim.
Tamam sen gel oraya.
Bakın konu neymiş. Emre bir çıksın beş dakika.
Yok yok gerek yok onlara.
Çıkayım mı Bingöl?
Onlar onlar değil ya, biz burada ekran karşısında konuşmayalım. Onlar burada konuş.
Şimdi bre bak bir şey söyleyeyim mi?
Eee, abi benim oğlum hayırdır?
Şimdi sen sen nerede oturuyorsun şu an? İstanbul'da mısın?
Şanlıurfa. Antep, Gaziantep'ten Şanlıurfa.
Şanlıurfa.
Ben iki, iki memleket gezdim.
Şimdi bu Şanlıurfa'da, şimdi Şanlıurfa'da oturuyorsun, uzaktasın. Ancak uzakta hepsi birbirine